Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Yanılmıyorsam bu dördüncü videomuz olacak. Şimdi ikinci videomuzda ikinci el demeyelim de 22. el araba almak isteyenlerin bazı korkuları var, tabular var. Bunları yıkmak adına bir başkaldırış olduğunu söylemiştim. Ama şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Bu nacizane bendenizin yeşil olan arabası Ford. Doğal olarak başka bir segment beklemeniz mümkün değil. Şimdi özel <clears throat> Messenger'dan özel mesajlar aldık. Ford Escort'la ilgili korkusu olan arkadaşlarımız bir takım korkularını yenmişler. Kalan kısmını da takviye amaçlı, doping amaçlı diyelim, yenmek için <clears throat> buna benzer bir video daha istediler. Yani o ikinci videoya benzer bir video daha istediler. Bu sefer arabamın başında çekmek istedim. Şöyle hızlı geçeceğim. Klasik soru, değişen var mı? Değişen var dersek ne olur? Arabayı çöpe mi atacağız? Ya da araba 20 bin lira değer mi kaybedecek? 25 yaşında arabadan veya 27 yaşında arabadan bahsediyoruz. Değişen yok dersek fiyatı mı artacak? Gerçekçi olmak gerekirse mesela bu arabanın değişeni yok ki, benim öyle bir takıntım yok zaten ama öyle denk geldi. Değişeni yok dersek belki 3-5 oynar, o da hastasına. O da hastasına ki ben hastasıyım ama benim öyle bir derdim yok. Şimdi arkadaşlar arabanın, bu arabalardan bahsediyorum. Bir kere bu Ford Escort satış ve yardım sayfasıdır. Baştan belirteyim. Diğer segmentlere ait araç sahipleri bunu dinlemek zorunda değiller. Zaten onları alakadar etmiyor. Boşu boşuna vakitleri almasınlar. Sadece Ford'la ilgili bir videodur bu. Bütün paylaşımlar aynı şekilde. Şimdi <clears throat> arabaya geldiğiniz zaman önden bir kere bakın. Şöyle hatta yan çevireyim. Ön dudakları görüyorsunuz. Çizgileri görüyorsunuz. Yani bu tip araba almaktan çekinenler ve özellikle Ford Escort almaktan çekinenler için. Yani bunlar önemli şeyler. Bakın arabanın direkt dediğimiz, içindeki direkt dediğimiz bu şekilde. Şunlar. Evet. Bunlar Deformasyona uğramış ise eğer artık araba bitik demektir. Yani bir daha şu tavanı falan yok, boya var mı, değişeni var mı, taklalı mı, tuklalı mı, değişti mi tavan, ellendi mi diye sormaya gerek yok. Çok basit bir soru oluyor o. Çok basit kaçıyor. Çünkü zaten direkler, yani kolu kanadı kırılmış bir insan da olsa, hayvan da olsa, araba da olsa o bitmiş demektir. Yani kemik kaynasa bile hele belli bir yaştan sonra bunu oraya yollarsak, yaşlı bir insanın kemiğinin kırılmasının kaynamasıyla 17-18 yaşında bir arkadaşımızın kolunun kanadının kırılıp kaynaması, yani eski haline dönmesi aynı şey değil. O yüzden bu ürkütücü ve korkutucu tabulardan bir önce çıkmakta fayda var. Yani bu değişen var mı? Değişen var mı? Değişen var mı? Ben de kendim de dediğim gibi daha önce bypasslıyım. Tekrara düşmek istemiyorum. Bypasslıyım. <clears throat> İkinci komik soru, bana göre komik. Kimse alay ettiğimi düşünmesin. Kilometre orijinal mi? Arkadaşlar bu araçlarda kilometre diye bir şey yok. Şöyle koyayım da biraz daha şey olabilelim. Bu araçlarda kilometre diye bir şey yok. Kusura bakmayın, ben profesyonel çekimler yapamıyorum. Şimdi neden yok? Sadece 2000 model dijital ekranlarda kilometre orijinaldir, gözükür. Oynanmamışsa, ki oynanmaz. <laughs> 25 yaşında arabayla kimse oynamaz. 1000 lira masraf yapmaz. Bir de o televizyonda haberlerde gördüğünüz işte iki arabayı birleştirip bölmüşler, parçalamışlar, çıkarmışlar, toplamışlar falan. Bana onu soranlar olduğu için söylüyorum. Bu arabaya 40 milyar, 35 milyar masraf yapıp önünü CLX, arkasını GIA veya önü de CLX, arkası da CLX ama ortadan bölünmüş, kaynak yapılmış diye bir şeye kalkışsa adam 30-40 milyar masraf yapacak ki satacak bunu 90 bin lira. Zaten kendi masrafı var, şusu var, busu var. Kurtarmaz, değmez. O lüks marka vermem, lüks segmentlerde olan bir şeydir. Kilometreye gelince 99.999'da kilometre kendini sıfırlıyor. Şimdi böyle bir araçta neye göre, kime göre, TÜV Türk de dahil bunun içine, neye göre, kime göre kilometre? Şimdi bakın, o gün de söyledim. Bugün ben vizeye götürdüm. 86.000 çıktı. TÜV Türk onu kaydetti. 2 sene sonra vizeye götürdüm. 86.000 devretti. Sıfırladı. Bu sefer 66.000 oldu. 86 66'yı topluyor. Nedir? <clears throat> 152.000 yapıyor. Onu vize kağıdına yazıyor. Amcam da veya arkadaş da onu koyuyor satış sayfasına. Onu gören mutlu oluyor. Aa, 152.000 kilometredeymiş. Böyle bir şey yok.
Arkadaşlar kilometre orijinal diye bir şey yok. 2000 model ve elektronik, daha doğrusu dijital ekranı olan araçlar hariç, o da 2000 model klasik sedanlar veya Gia'lar veya işte CLX'lerde. Onun haricinde olmaz. Yok. Yok. Var diyen yorumunu atsın. Zaten kilometre oynaması da bunlarda olmaz. Mal ortada. Bakın benim şu anki bu arabam neredeyse orijinale yakın. Kamera işini yerinden oynatmayayım. Okuyorum. Geri stop lambası. Stop lambalarında Made in Germany yazıyor. Şu araç, bunu hemen satmıyorum. Biraz keyfini alacağım. Bu araç tümüyle orijinal. Bakın Made in Germany yazıyor stop lambasında. Bu kadar söylüyorum size. Anlayan anlar. Depo kapağı iki parmakla zor açılıyor. O gün de söylemiştim. Şase numarası ayna gibi. Şimdi onlara daha sonraki videolarda geleceğiz. Bunu mecburen çektim. Çünkü çok talep oldu. Hani buna yakın şeyler bir daha söyleyin, daha içimiz rahatlasın diye. Bu söylediklerime kefil miyim? Tabii ki sonuna kadar kefilim. Bunun aksini ispatlayacak olan arkadaşlara da açığım. Kaba bir insan değilim o konularda. Şimdi adam şase direkt podyayı anladık. Yani podya, şase ucunda o gün de söyledim, hızlı geçeyim. 3 santim 5 santim yamulmuş. O günkü şartlarda benim talebim olursa, bana ulaşan arkadaş varsa ben alırım. Ama satarken de söylerim. Ama bir daha söylüyorum. Kol yenine kadar girmiş şase veya podya, artık ona yapacak bir şey yok. Veya arkadan şase girmiş arka koltuğa kadar, buna yapacak bir şey yok. Ama arkadan azıcık yamulmuş, önünden ucuk yamulmuş, onlar önemli şeyler değil. Veyahut da ne bileyim ufak tefek şey oynamalar, ön podya, arabanın ön podyası bir parça şekil değişti. Ya bunlar önemli şey. Onlar hayat kurtaran şey değil bir kere. Zaten dediğim gibi direkler olmadı mı tavan da olmaz, şase de olmaz, podyo da olmaz. Araba zaten dansöz gibi gider. Her viraja 70 ile 80 ile 90 ile gir hadi. Giremezsin. Döşemeler nasıl diyor. Bunu çok şeye geçmeyeceğim. Uzun geçmeyeceğim. Gülmek istemiyorum. Çünkü burada yardımcı olacağız diye soyunduk. Bir şeyler biliyoruz diye soyunduk. O tavrımı bozmak istemiyorum ama bunu es geçiyorum. Döşemeler nasıl soran arkadaş lütfen başka araba baksın. Hatta başka segment araba baksın. Hava yastığı, ABS, elektrikli aynalar. Bunları da direkt gireyim. Arkadaşlar hava yastığı o gün de söylediğim gibi, yani Ford almaya ya da eski model onlara da faydamız olsun. Eski model Vectra olur, şu olur, bu olur. Onlar beni ilgilendirmiyor. Ama bu tarz 22. el diye hitap ettiğim bu araçlarda hava yastığının patlayıp da böyle yüzünüze bir pamuk gibi vuracağını falan düşünmeyin. 25 senedir şu kadarcık bir göbeğin içinde, minderin içinde saklı olan hava yastığının ne hale geldiğini siz kendiniz takdir edin. ABS'ye gelince yüksek segment 2022'den başlayarak aşağıya kadar rakam vermiyorum. Arabanın modeli ortaya çıkmasın.
2010'dan aşağı olan bazı arabalarda bile ABS işe yaramıyor. Kaldı ki bunda hiç yaramaz. Bunda ABS yok. Bunda ABS olanını da kullandım çünkü. Ne oluyor? Diskleri yiyorsun. Zevk için basacaksın ya, ABS'en var ya tak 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 diye. Diskleri yiyorsun. Araba yamuluyor yumuluyor bir şey oluyor. Çünkü bu araba benimki 1 ton 250-300 kilo civarında. Bunun 1.600 olanı var. Yani 1 ton 600 kilo. Bu arada belirteyim. Taklalı araba, tavan oynanmış araba ters döndüğü zaman zaten 1 ton 600 kilo üstüne aldığı zaman bir daha altından kalkamaz. Bu da böyle biline. Bu söylediklerim bütün bu tarz arabalar için. Vectra olur işte, şimdi aklıma gelmiyor. Ben Ford hastası olduğum için kusura bakmayın. Opel Vectra var eski kalibre, başka ya işte başkaları siz biliyorsunuz yani, ben bilmiyorum. Bunların hastalıkları çamurluk üstü maşperler, oralarda çürükler olur. Tabanda olabilir. Şoför altı, arka koltuk altı falan. Onlar kaynakla giderilir. Siyah bir pütür atılır. Maşpiyerler sökülür. Mesela benim diğer arabanın, şu anda bakımda olan arabanın maşpiyerleri çürük. Niye saklayayım ki? Kaynak yapıldı. Polyesterden yeni maşpiyerler yapıldı. Pütür atıldı. Aslan gibi oldu. Maşpiyer tutmuyor ki arabayı ayakta. Tüpün beynini soruyor adam bana. Ya tüp dediğin 300'lü, 400, şimdi 500 olsun. Ben rakamı bilmem. Ya sen şimdi burayı geçtik. Burada kalın. Tüpün beynini sordu. Döşemeyi sordu. Elektrikli aynaları atlamışım, onu sordu. Elektrikli aynaları atlamam. Kolay kolay hafızam yanılmaz. Bunun elektrikli aynası var. Sağ taraf kırıktı, değiştirdim. 550 liraya sol tarafı da alırsam çalışacak. Almıyorum. Çünkü ben bir kere ayarladım, yeter. Şimdi usta şoförüm veya iyi şoförüm demek istemiyorum. Ama dedim bile. 550 lira. Bu kadar. Ben buna 15 milyar para harcadım. Ondan kaçacak halim yok. E kardeşim gereksiz. He. Şimdi bu kadar lafı bir çuvala koyup bir tarafa koyuyorum. Şimdi gelelim gerçeklere. Gerçek hayata. Müslüman kardeşim. Dindar kardeşim. Dindar olmayan kardeşim. Beni hiç ilgilendirmiyor. Beni insanlığını ilgilendiriyor. Sen bana motoru sor. Sen bana şanzımanı sor. Yazdım ki çünkü öbür türlü buradaki vakit geçiyor da işte çok olmasın falan filan. Hep söylüyorum. Ford Escort sancısı veya alma düşüncesi olan insanlar benim videomu değil, benim gibi arkadaşların videolarını sonuna kadar seyretmek zorunda. Yoksa hata yapar. Ben bazı arkadaşlar sabahleyin birini şikayet ettim. Öyle var bir iki tane düşmanım. Benim Face sayfam da var çünkü sadece Ford Escort satışı adı altında. Oradan 70-80 kişi attım. Yani bu attığım insanlar arkasında şimdi başka şeyler söylemek istemiyorum. Gruba yakışır arkadaşlar değil de onlar burayı trollemek istiyorlar şu bu. Hemen ben şikayet ediyorum. YouTube gereğini yapıyor. Yani benim derdim fenomen, menomen falan. Fenomen olacak adam bu halde çıkmaz karşınıza. Alan aldı.
Motor, şanzıman, direk kutusu, direksiyon kutusu, keçesi, meçesi hepsi. Trigger seti, yürüyen, çalışmayan aksam, tek nokta mı dört nokta mı yerine göre. Oraya takılmayın ama söyleme babında söylüyorum. Ona sonra geleceğiz. Tek nokta mı, dört nokta mı, efi döküm mü, plastik manifold mu? Kliması var ise kompresör çalışıyor mu? Borular iyi mi? Şu beğenmediğiniz klima düzeneği yani düğmeleri söyleyeyim fiyatını 2 milyar lira. Yani 2000 lira. Beğenmediğiniz o düğmeler var ya, klimalı olanlar için söylüyorum. 2000 lira. Sen şimdi bu kadar şey maddeyi sorma. Kalk, değişen var mı? Kilometre orijinal mi? Hadi şase direkt podyada direkten sonuna kadar beraberim. Hava yastığı, ABS, elektrikli ayna, tavan boyalı mı? Çamurluk üstünde var mı? Maşpiyerde çürük var mı? Falan mı? Tüpün tankı tarihi ne? Yani ha bu sağ tarafa şunu da ekleyebiliriz. Ben olsam vizeyi de sorarım. Mesela bu arabanın vize bir seneden fazla var. O bordo dediğim öbür taraftaki arabanın vizesine tam 1 sene 11 ay var. Mesela vize önemli kardeşim. Şimdi alırken dikkat edeceğimiz unsurları zaten söyleyeceğim ben. O bir sonraki videoda. Bu talep üzerine tekrardan, yoksa böyle tekrara düşmek istemem. Ama yarın bir gün tekrar bunları konuşacağımız anlar gelecek. Çünkü seyreden arkadaşlarımız var. Dün bir tanesi yazmış. Ahmet Bey, ben bey değilim de Ahmet diyelim. Ben Ford almaya korkuyordum. İçimi bir nebze rahatlattı. Zaten esas o arkadaş için. İsim vermiyorum. O arkadaş için bu videoyu çekiyorum ben. O arkadaş ve onun gibiler için çekiyorum. Ne mutlu bana. Bu bir baş kaldırış arkadaşlar. Çok düşman toplayacağım biliyorum. Bu bir baş kaldırış. Bu şase, direkt, podya, kilometre değişen davasını çıkaran kesimi de benim kadar siz de biliyorsunuz. Burada dile getirmeyeceğim. Çok fazla düşman kazanmak istemiyorum. Bu olgularla araba satmanın doğru olmadığına inanıyorum. Ve ben bu tabuyu değiştirebildiğim kadar değiştireceğim. Çok inatçı bir adamımdır. Bu tabu Türkiye'de, dünyada kaldıracağım diye böyle bir iddiam yok. Ben küçük çaplı iki tane araba alıp birini alıp birini satan olduğunca bir insanım. Ama bu saçma sapan, bu aptalca, bu kandırma, dolandırma dolu tabuyu yıkmak için 10 kişiden yıksam ne mutlu bana. Kaldıracağım yani. Yani benim o gün bundan önceki videoda da söyledim. Tavanı vernik atığı, güneş yanığı olan arabayı bana satamazsınız kardeşim. Git boyat gel. Neden? 15 milyar vermeye yemiyordu ondan. Abi elletmedim çünkü tavanı orijinal. Abi param yoktu, parayla boyatamadım demiyorsun da elletmedim. Elletsene göreyim. 15 milyar fırın boya. İşte bu alttaki araba. Ben 10 bine boyatıyorum. Biraz farkımız olsun. 100 tane araba satmışız. Demek istediğim, Benim söylemek istediğim asıl konu arabanın can damarlarına bakacaksınız. Öyle hava yastığıymış, ABS'miş, bilmem neymiş, bunlarla ilgilenirseniz siz çakal satıcıların, yani alım satım yapan bizim gibi, ben çakal değilim ama çakal satıcıların, bizim içimizdeki çakal satıcıların, doğru kelime bu, çakal satıcıların kucağına ve ocağına düşersiniz. Yandım Allah. Neler görüyorum, neler duyuyorum. Ben sayfam olduğu için, sadece Ford Escort satışı Face'te sayfam olduğu için neler görüyorum. Neler, bir tanesi yanmış. Yanık, yani bitik motor vermişler. Daha şimdi burada nasıl konuşulur bilmiyorum da kaktırmışlar. Ne yapacağım Ahmet abi? Ha, o bulunduğu yerde şehirde vermeyeyim. 35 istemişler. Ben burada 20 yaptırım ama adam nasıl gelecek buraya? Benim çünkü ekibimden son derece memnunum. Allah hepsinden razı olsun. Yani bir daha bir daha söylüyorum arkadaşlar. Ford Escort almayı düşünenler ve Ford Escort'u alıp sıkıntı yaşayanlar, sırf benim şurada çektiğim, paylaştığım videoyu değil, bu video yani Ford Escort'la ilgili hangi arkadaşımız sayfa açtıysa hepsini dakikasına kadar seyretmek zorundalar. Nokta. Mecbursunuz. Geçen verdiğim örneği bir daha vereyim. Ben evde ilk defa hayatımda bamya yaptım. O bamyanın videosu 17 dakikaydı. Mecburum bunu seyretmeye. Çünkü seyretmezsem o bamyayı yapamam. Nokta, bu kadar. Bu kadar yani. Hiç bunun lamıcımı yok. Yanlışım varsa yorumlarda edepli, üsluplu bir şekilde yorumlarınıza da açığım. Eleştirilerinize, ilavelerinize açığım. Her şeyi ben her şeyi bilmiyorum ki. Benim bildiğim 8, 10, 20 tane şey var. Onları paylaşıyorum. Bilmediklerimi de ileriki safhalarda, işte ustamın oradan, sanayideyim şu anda. Ustamın oradan ustama soracağım sorular olacak. Kaportacıya soracağım sorular olacak. Efendim boyacıya soracağım sorular olacak. Onlarla sizi aydınlatacağım. Söylemek istediğim bu. Burayı anladık. Bir daha tazeleme babında belki bir iki ay sonra gene böyle bir şey yaparız. Çünkü yeni Ford'a dönmeyi düşünüp de korkan, korkutulan arkadaşlarımız var. Çünkü üçüncü şahıslar dedim ya, hep o üçüncü şahıslar işi bozar. Bir tane polis memuru arkadaş, ismi yok her zaman söylettirmeyin yani, isim geçirmem ben. Polis memuru arkadaş beni aradı, geçen gün benden yardım istedi. Seni dinlemedim, almadım o arabayı dedi. O arabayı dediği bundan bir önceki arabaydı. Vallahi rengini mengini unuttum şimdi. Almadı, yanındaki kibar olacağım diye söz verdim. Arkadaşı çok bilen, bir bilen. Ya ne yapacağım bunu falan filan. Diyorum ya, cebinde 10 lira parası yok, simit alacak parası yok, çok karışıyor. Ford'a binmemiş, arabaya binmemiş. Ne yapacaksın dedi, bak polis memuru arkadaşımız, kardeşimiz sanayiden çıkmıyor. Ben topladım onun arkasını. Başka tabiri var da arkasını ben topladım. Helal hoş olsun.
Beni tanıyan tanıyor, tanımayan benden nefret ediyor. Slogan bu. Bu gerçektir ha. Yani beni tanıyan güveniyor, itimat ediyor. Tanımayan benden nefret ediyor. Hiç sorun değil, problem değil benim için. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonraki videoda normal artık Ford Escort olarak söyleyeyim. Aslında oradan 22. el diye tabir ettiğim arabaya da bakış açısı, alırken nelere dikkat edilmeli. O insanlar da, o arkadaşlarımız da, o kardeşlerimiz de o videodan faydalanabilir. Bundan sonraki videomuz Ford Escort alırken, yani Ford alırken, Escort diye bastırmamın sebebi şu. Bakın arkadaşlar, Taunus, Granada falan, Focus, Mokus beni ne anlarım, ne bilirim, ne ilgilenirim. Ford Escort'la ilgili alırken nelere dikkat edilecek? Bakın, şase numarası tüyo vereyim, hazırlık olsun. Sigorta panosu. Evet, motordan daha önemli. Şase numarası ve sigorta panosu. Özellikle biniciler için söylüyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Herkese hayırlı alışverişler olsun. Allah kötülerden bizi korusun. Allah'a emanet olun.